Her ne kadar ilk bakışta öyle görünmese de bu araç otomobil endüstrisinde devrime yol açabilir. Kendi başınıza monte edebileceğiniz Tabby'nin üreticileri otomobilin bu baharda caddelerde boy göstermesini umuyor.
L'idea è venuta molti anni fa al mio amico Francisco Liu, cinese.
Ben ve arkadaşım Francisco Liu bu fikri yıllar önce geliştirdik.
Insieme abbiamo pensato di fare un qualche cosa di un progetto nuovo, completamente nuovo, che abbia un impatto sul mercato ecologico ed economico.
Piyasaya yeni bir ürün getirmek istiyorduk. Yani çevre dostu ve birçok insanın bütçesine uygun fiyatta olan bir otomobil.
500 euro değerindeki otomobil şasisinin kurulumu yaklaşık bir saat sürüyor. 2 ya da 4 koltuk arasında seçim yapılabiliyor. Ayrıca müşteri tercihini elektrikli, içten yanmalı ya da hibrit motordan yana kullanabiliyor. Tabby'nin proje planı internette rahatça bulunabilir. Açık kaynak prensibine dayanarak bilgiler özellikle kamuda paylaşılmış.
E poi tutti gli ingegneri, tutto il mondo, tutti
Amacımız dünyanın en iyi mühendislerinin otomobile katkıda bulunması.
coloro che sono entusiasti del progetto possono collaborare e migliorare il progetto rendendolo migliore, sfruttando la cosiddetta intelligenza collettiva in modo che tutto il mondo possa contribuire a un progetto che vogliamo rivolgere a qualsiasi mercato.
Yani onların kolektif zekalarını kullanmak. Tabby fikrinden etkilenen herkes eğer isterse otomobili internet üzerinden geliştirebilir.
Başka otomobil firmaları interneti çoktan bir tür geliştirme laboratuvarı olarak kullanmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nden Local Motors gibi. Firma internetteki takipçileri sayesinde Rally Fighter adında yepyeni bir otomobil geliştirdi. 2010 yılında otomobil piyasaya sürülse de müşteriler yeni ürüne beklenen ilgiyi göstermedi. Şimdiye kadar modelden sadece 60 adet satıldı. Birkaç yıl önce Alman tasarımcı Bernd Michalak C7'yi geliştirdi. C7 de Tabby gibi müşteriler tarafından monte edilip internette geliştirilebiliyor. Fakat bu araçta arzu edilen ilgiyi görmedi, sadece yaklaşık bir düzine satılabildi. Peki Tabby'nin piyasadaki şansı ne?
Macht sicherlich Spaß, das zusammenzubauen, und man hat natürlich eine ganz andere, sag ich mal, Verbindung zu dem Auto, wenn man es selbst zusammengebaut hat.
Aracı monte etme fikri eğlenceli. İnsanlar kendileri monte ettiği için araçla farklı bir bağ kuracaklardır.
Ich könnte mir das gar nicht vorstellen.
Fikir kafama yatmadı.
Wir haben unser Auto zu Hause, das ist sicher, das ist groß, da passt alles rein und ich denke, wir bleiben bei unserem Auto.
Arabamız hem güvenli hem de büyük. Değiştirmeyi pek düşünmüyoruz.
Johannes Hübner yıllardan beri otomobil sektöründeki trendleri takip ediyor. Hübner'e göre Tabby'nin potansiyeli var.
Der Tabby ist jetzt mal soweit fertig, dass ich ihn bestellen kann und dass ich ein Chassis nach Hause geliefert bekomme.
İş, Tabby'yi sipariş edip şasinin eve gelmesiyle bitmiyor.
Und dann muss ich mir überlegen, was tue ich da drauf, welchen Aufbau kriegt das Fahrzeug, damit ich einen gewissen Wetterschutz habe, damit ich es alltäglich nutzen kann.
Otomobili günlük hayatta kullanabilmem için hava şartlarına karşı koruyabilecek şekilde nasıl monte etmem gerektiğini düşünmem lazım.
Die weltweite Quelle des Internets sollte jetzt Investoren anziehen, die sagen, Moment mal, ich kann doch in Afrika dafür eine ganz andere Karosserie für den Bedarf bauen, den ich dort habe, als ich das in Skandinavien machen müsste, wo es erstmal darum geht, dass man da drin nicht erfriert.
İnternetin İskandinavya'da soğuktan korunmak için monte edilen kaportayı Afrika'da değişen ihtiyaca göre nasıl kurulacağını düşünen yatırımcıları kendisine çekmesi lazım.
Tasarım geliştirme çalışmaları ilk meyvesini verdi. 6.000 euro ödeyerek bu otomobille Avrupa sokaklarında dolaşabilirsiniz. Yeni fikirlerse taslak halinde. Johannes Hübner'e göre Tabby'nin temel tasarımı gelecek vaat ediyor.
Der Selbstbau selber, der ja übrigens schon seit den 50er Jahren durchaus ein Thema ist, könnte in die Zukunft interessant sein, denn wenn ich mir einen Smart als Basisfahrzeug oder auch einen VW Lupo oder was auch immer kaufe und für den sind plötzlich Komponenten lieferbar, dass der eine damit Schnee räumen kann, der andere Surfbretter transportieren, dann ist da das eigentliche Potenzial.
50'li yıllardan beri söz konusu olan kendi başına monte etme fikrinin kendisi bile gelecek için çok ilginç. Bir Smart ya da Volkswagen Lupo aldığım zaman bunlarla kar temizlemek için ya da sörf tahtası taşımak için kullanılabilecek parçalar gönderilebiliyorsa işte asıl potansiyel budur.
Müşterilerin kendi başlarına monte edebilecekleri otomobillerin dünya çapında sokaklarda dolaşıp dolaşmayacağını ise zaman gösterecek.